Arkadaşlar merhaba. Bugün nereye gidiyoruz? Şimdi bugün nereye gidiyoruz? Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Dubai'den yola çıktık. Dubai Marina'dan, evimizden yol, yola çıktık ve benim e, gitmekten en çok hoşlandığım beach'e gidiyoruz. E, Umm Al Quwain'de. Şimdi göreceksiniz, çok güzel turkuaz bir deniz var ve çok güzel bir beach'e gidiyoruz. Kite Beach Center. Daha yakın olsa belki her hafta gitmek isteyeceğim bir yer. Bakalım bugün oradan çekim yapacağız. Ee, umarım siz de seversiniz ve buraya yolunuz düşerse mutlaka ziyaret edin diyorum tekrardan. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Happiness is coffee on the beach.
Ajá. A comer. Dame la comida abuela, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Dame la comida abuela, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica.
Kaçırdığına birden <laughs> baktım. Gerçekten bunlar Eso'nun kaçırdığı keçiler. Sesleri geliyor. <laughs> M mi diyor onlar? Keçiler M der mi?
Der. Niye demez?
Keçiler ne der?
Keçiler her şeyi der.
M mi diyor?
Eğitirsen konuşur bile. Çok akıllı hayvanlardır.
Dame la comida abuela, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Eso. Dame la comida abuela, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Súbelo otra vez. Dame la comida abuela, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo.
Anlata anlata bitiremediğimiz o harika yere geldik.
Anlata anlata bitiremediğimiz o yerdeyiz. Gördüğünüz gibi denizin rengi. Şöyle ben denize doğru gideyim.
Maldivler olsa beğenirlerdi değil mi?
Maldivler olsa beğenirdiniz. Burası Umm Al Quwain. Su gerçekten Dubai'ye göre biraz daha serin.
Dibine girme.
Bu kadar sıcak değil yani, çok sıcak. Ama güzel, çok güzel. Rengi, temizliği. Bir de şu tarafta bir karaya oturmuş bir tekne vardı.
Hala var.
Tam hikayesini de bilmiyoruz ama geçen sefer geldiğimizde daha yatay duruyordu denize doğru. Herhalde kurtaracaklar onu. Biraz daha şekilli.
Şurada karaya oturmuş bir gemi var. Herkes gidip onunla fotoğraf çekiyor. Hatta geçen biz de çekildik.
Koyarım ben şimdi buraya çektiğimiz fotoğrafları.
Evet, çok eğlenceli.
Bak senin korktuğun kuş değil mi şu yerde yürüyen?
Evet, olabilir.
Ona bir zoom yap bakayım nasıl bir şeymiş o, görelim mi?
<laughs>
Aa, senin belalın bu ya.
Evet.
Bak dalgalara kafa tutuyor, görüyor musun? Psikopat, tam bir psikopat.
Deniz harika ya. Açık.
Deniz kabukları. Bak bunlar mercan. Mercanlar kopup gelmiş. Bak.
Çok güzel.
Bunu alalım istiyorsan. Ha?
Yok.
Temizleyeyim mi?
Dokunabilir miyim?
Tabii. Taş gibi.
Ha, taş gibi.
Sünger değil yani.
Beach'te bile çalışıyor musun aşkım?
Evet, eğitim varmış.
Yalan dolan.
Bakıyoruz işte, dinliyoruz. Anlatıyorlar, biz de dinliyoruz yeni bir şey var mı diye. Çok genç kadındır.
Denize girdik. Çok güzeldi değil mi?
Evet, çok güzel.
Deniz gerçekten efsane.
Denizde bir tane karpuz kabuğu vardı. Kendisi bunun bir ölü bir balık olduğunu iddia etti. Ee, tabii ki de değildi. Uzun zamandır denizde kalmış bir kabuktu. Karpuz kabuğuydu.
Karpuz kabuğu denize düştü.
Tamam yani kuştan kork, köpekten kork ama karpuz kabuğundan niye korkarsın?
Espri yaptım. Ama balığa benziyordu. Ölü bir balık gibiydi.
Bugün gerçekten oldukça hareketli bir gün geçiriyoruz.
<laughs>
Ben sabah kalkımda, kalktığımda buraya gelirken ee, güzel, relax bir gün geçiririm.
Çok bambaşka hayallerle yola
Dinlenirim, ayaklarımı uzatırım. Deniz havasını içime çekerim diye düşünüyordum ama buradan bir köpek çıkartıyor kafasını. Buradan bir köpek kafasını çıkartıyor derken yani köpekleri sevmediğimizden değil ama olmuyor yani.
kavga ediyorlar.
Evet. Sıkıntı büyük gerçekten.
Söyleyeceğim bir şeyden bahsedeyim ben. Normalde Dubai'de bu sosyal mesafe olayına özellikle restoranlarda, kafelerde çok dikkat ediyorlar. Mutlaka aralar böyle şeyle, cam bölmeli ya da işte bayağı mesafe bırakılarak ayarlanmış oluyor masalar. Ama burada maşallah <laughs> hiç mesafe falan yok. Bayağı insanlarla dip dibeyiz.
Burada çok güzel samimi bir ortam var.
Maske yok, mesafe yok.
Maske, mesafe.
<laughs> Burada salmış bir durumdalar yani.
Burada yeni bir şey deneniyor. Burada bir bağışıklık sistemi kazandırılması amacıyla böyle bir deneme var burada.
<laughs> Hayır, atıyor şu anda, öyle bir şey yok arkadaşlar. Hayır aşkım, uydurma.
Keza zaten denizin kenarında da göstereceğim size şu anda bir ee, aynı Süveyş kanalında karaya oturan bir geminin bir eşi burada var. O da şu anda kurtarılmaya çalışılıyor. Operasyon tüm hızıyla devam ediyor şu anda. Onu da göstereceğim. Evet, biraz da sizi çekelim hanımefendi.
Burada maske ve mesafe yok.
Buradan yetkililere sesleniyorum.
Bu arada bana çok soruyorlar. Orada maske takmıyor musunuz? Orada işte korona yok mu falan diye sorular da çok geliyor. Burada da korona hala var arkadaşlar.
Hmm.
Ama vakalar daha kontrol altında olduğunu düşünüyorum.
Evet, başka neler düşünüyorsun?
Ee, kontrol altında olmasa herhalde böyle her yer açık olmazdı galiba.
Şu an herhalde günlük vaka sayısı bin beş yüz civarlarında diye ben okudum.
Biz tabii çok takip de etmiyoruz. Ben zaten artık bu korona konusunu salmış bir vaziyetteyim. <laughs> Arkadaşlar tekrardan merhaba. Size yolda gelirken böyle anlatmıştım. Hatta anlata anlata bitirememiştim. İnanılmaz güzel bir plaj. Çok samimi bir ortam var. Deniz zaten açık deniz, turkuaz. İnanılmaz güzel bir deniz. Sonra da fazla fazla gösteririz zaten. Bayağı bir çekeceğim buraları. Çok pet friendly demiştim. Az önce gelip oturunca <laughs> buna o kadar da çok sevinmedim. Bazen köpekler çünkü kendi aralarında kavga edebiliyorlar. Birazcık eee, huzursuz olduk. Ama neyse, yine de ortam çok güzel, çok eğlenceli, çok samimi. Çocuklar koşturuyor, köpekler koşturuyor, insanlar takılıyor falan. Anlata anlata bitiremiyorum gerçekten. Çok seviyorum burayı. Denizini çok seviyorum, enerjisini çok seviyorum. Bir de çok enteresan bir e, spor alanı var. Tarzan Gym diyorlar galiba.
Orayı da gösteririz. Böyle tahtalarla vesaire spor aletleri var. Ondan sonra burası dediğim gibi, e, Dubai'ye yaklaşık böyle bir, bir buçuk saat arabayla. Biz sabah altıda kalktık, yedi buçukta yola çıktık. Yine de geldiğimizde burada birçok böyle şezlong, güzel, e, şemsiyeli sandalye tutulmuştu. O yüzden size tavsiyem hani burada bir gün geçirecekseniz mutlaka olabildiğince erken gelin. Bir de en güzel saatler böyle sabahın ilk saatleri oluyor. Mutlaka böyle erkenden gelin, güzel bir yer bulun ve denizin inanılmaz güzel tadını çıkarın. Yemekleri de hiç fena değil. Burada böyle vegan olsun, diğer böyle işte hamburger, pizza, makarna, birçok çeşitte şey bulabilirsiniz. Yiyecek, içecek, kahve vesaire bulabilirsiniz. Burada yalnız alkol satışı yok, onu söyleyeyim. Alkol satmıyorlar. Bence o da güzel bir şey yani. Hani illa bütün beachlerde alkol olacak diye bir şey yok. Burası çünkü biraz daha böyle aile yeri olduğu için hani o yüzden de belki tercih edilmiyor olabilir. Ondan sonra öyle yani.
Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Sabroso.